Benim
Evet arkadaşlar, merhaba deyin.
Ne yaptın bebeğimi?
Zeren şimdi arabalarıyla oyun oynuyor. Değil mi Zeren?
Hayır.
Zeren yeni garaj yaptı, arabaları var. Gördünüz?
Bana bak, benim arabam var.
Görmediniz. Senin araban mı var? Benim de arabam var.
Bu benim.
O benim mi? Bu kimin?
Ablam benim bu da. Benim.
Senin mi ablanın mı?
Benim.
Evet. Beren hoş geldin. Sen gezintiye mi çıkıyorsun bakayım? Gel buraya gel. Sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Arabalarla.
Araba mı oynuyorsun? Senin bebeğin nerede?
Bu da.
Bakayım.
Değil.
Aa, yatıyormuş orada.
Evet. Hadi bana bak oy. Bak.
Uyumuş mu?
Yok.
Uyumamış mı?
Bana bak oy.
Sana mı bak o?
Evet. Sizde var.
Saçlarını taradın mı bugün?
Yok.
Taramadın mı?
Benim var.
Ama neden taramadın? Ama çok üzülür o. Ama taraman lazım. Hadi tarayalım saçlarını.
Sen bak.
Oh, oh, oh. Misler gibi oldu. Beren hoş geldin. İyi misin?
Ne?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Hadi ya.
Oyun mu oynuyorsun? Bebeği mi gezdiriyorsun?
Baba, bu da benim. Baba.
Aa.
Baba. İzin vermiyor bana.
Baba. İzin vermiyor mu sana? Neden izin vermiyorsun? Ama Zeren ablasına izin vermiyor. Ablası izin istiyor. Zeren izin vermiyor.
Hayır, dün vermiyorum döndü.
Tamam sen taradın yeter artık, saçları döküldü onun be ya. Biraz da ablan tarasın be ya. Bunun kel kafasını, saçı da yok baksana. Yazık. Evet. Arkadaşlar.
Evet.
Bu bizim yeni videomuz. <laughs> Bak bu bizim bebeğimiz. Hadi bebeği tanıştıralım mı arkadaşlarınla? Onun adı ne Zeren?
Bebek, daha bebek.
O kel bebek değil.
Gel bebek.
Onun adını söyle hemen. Hadi.
Bu da bebekti.
O Ayşe bebek.
Evet, bu aile bebek.
Beren, sen bebeğini göster, tanıştır arkadaşlarınla.
Bu Eya.
Ela bebek. Evet arkadaşlar, Ela bebeği gördünüz mü? Getir kızım, böyle tanıştıralım hadi. Evet arkadaşlar, bu Ela bebek. Maymuşu getir. Maymuşu da tanıştıralım. Aa, bu maymuş. Bu da Zülküf.
Zürafa.
Zürafa Zülküf. Evet, Pepe nerede? Pepe'mizi de getirelim.
Hayır, bu benim ya.
Bu da Pepe. Rıfkı abi nerede? Rıfkı abi getir. Rıfkı abi getir.
Bu abi.
Evet. Getir Rıfkı'yı da göster. Bu da Rıfkı arkadaşlar.
Bu benim yer.
Edi ile Büdü nerede? Edi ile Büdü. Edi ile Büdü burada yatıyor.
Hayır.
Edi ile Büdü yatıyor burada.
Ben bunu dedim.
Evet arkadaşlar, biz oyunumuza devam ediyoruz. Kanalımıza ne oluyoruz? Abone oluyoruz. Bye bye. Hadi bye bye diyeyim bakayım.
Ben
Zeren sen de bye bye de. Adamın dibisin. Bye bye. Bye bye canım.